Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Sevil Güven. Asıl işim enerji beden danışmanlığı ama size çorba tarifleri vereceğim. Parasız olduğum zamanlarda ürettiğim Nebulko, ne buldunsa koy çorbası ve sonra değişik çorbalar yapıyorsunuz. Ne yapsak acaba dediklerinde açtığım çorbacı dükkanında kullandığım çorbalardan bir tanesi olan tarhanalı, enginarlı, bezelyeli ve dahi ebegümeci çiçekli çok özel bir ZSF çorbası. Bunlarla hayatımıza hem besin, hem eğlence, hem neşe katmaya geliyorum. Dilerim hep birlikte izler, keyif alır, yeni şeyleri hayatımıza katarız. Sevgiyle.